Bomba bölgelerini koru.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Başla kanka başla.
Benim tank o F on.
Bugün sizlerle birlikte James ile klan savaşı atacağız. Bu İngiliz klan.
Sıraları yüz.
Sıraları yüz aynen. Açıklamaya Discord adresini var.
Um, gri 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 sarı. İkisi de gri, ikisi de gri.
Ay.
Açılıyor açılıyor.
A girdiler.
Bu da gri herhalde.
K B.
Gladio kazandı.
Nasıl?
Bomba bölgelerini koru.
Geriye işte Bambino'nu A W P'ye deneyeceğim.
Oğlum Ege derse gitti.
Tamam, üç üç yapalım.
Gri mi?
Evet.
Atladı büyük mer geldi.
Side side. Alt side.
Küçük mer.
Büyük merdi kanka.
Küçük mer küçük.
Solun solun.
Soluna bak bence.
Solun.
İki kişi. Bomba kuruldu.
A side.
Aa sağ.
Bombayı bul ve
Ay.
Abi şu Bonzi, şu Bonzi çok sağlamsınız ya.
Gladio kazandı.
Hadi alırız hadi.
bomba bölgelerini koru.
Ya ben taarruz geçeyim ya. Kanka tamir pusayım mı?
Bekle tamir bekle aynen.
Tamir bekle. Kurdukları zaman çatışayım bunlar. Kanka sen çık bomba at. Kırmızıya geç, bombaya mı?
Gri var.
Helal.
Kapı bir kısa var. A kapı bir, bir de kısa var.
Göstermeyin, bırak geçsin. Tamam kanka. Helal be.
Zula kazandı.
Helal.
Sen siz neymişsiniz be gözünü seveyim.
Bomba bölgelerini koru.
Önüme geliyor.
Hadi alırız be.
Birisi A kapı bomba atsın.
Attım.
Kısadan.
Attım.
Gri attım.
Abi ya kanka bir gri, gri bomba atarsanız düşer.
Attım yedi.
Yardım.
Yani indir o Azar'ı.
Yardım gri yardım.
Helal, Azar öldü. B B B B B.
B B.
İki can.
Mustafa on canım var.
Yedi.
on canı var. Geldi sana geldi.
Helal be.
Helal.
Helal be.
Zula kazandı.
Taarruzum benim, Vilcoksun.
Bomba bölgelerini koru.
Eyvallah kral.
A kapı yardım.
Sallayın arkada bombası.
Gri var.
Griden vurdu. Biri küçük mer, küçük mer geliyor, küçük mer geliyor. Yüzde mi? Aa, küçük mer.
Küçük mer var.
yetmiş iki can.
Gri var, gri var. Angel küçük meri var. Angel A kapı. Angel, Musa büyük.
Ömer. Yok. A kapımız da vardı.
Bomba kuruldu.
A kapı. Ne yapıyor?
Pardon pardon.
Gladio kazandı.
Sattım ya.
Bıçak atacaktım pardon.
Niye bıçak atmadın ki orada bıçağı çekip tekrar tabanca geliyor.
Bomba bölgelerini koru.
Ne bileyim elim ayağıma dolandı.
Neyse bakalım.
Arkadaki sıktı ya. Pardon.
Kanka ya şu bir yerden kaçmam lazım benim ya.
Raşlama raşlama. B'ye baksın biri. Alttan B'ye baksana en çok. Alttan B.
Yardım, yardım.
Kanka.
Helal. bir ve üç alırsınız hadi be.
Mavideyse uçuracağım.
Tamam.
Mavide değil.
Yok. Biz kendi biz.
Kendi base, kendi base.
altmış altı can.
Helal be.
Helal abi.
Zula kazandı.
Helal biz yok.
Allah.
Bomba bölgelerini koru.
Sinip geçtim ya.
Bir daha bir. Bir.
Gri mi?
Bir yok.
Gri yok.
Bir kaçmış.
Abi bomba atmasana.
B galiba.
At at at.
Alt var alt var.
Helal.
B M R. Ay mavi.
Abi ya ananı. Tövbe. Şeyde üçlü kutunun orada. Mami sen şeyini bozma kanka, yerini bozma. Yerini bozma Mami.
Snip alacağım.
Aynen aynen. Musti sen sinip geç kanka.
Ege tamam. Musa sen arka bak. Ege bakıyor B'ye.
Girdi girdi.
Kısa. Helal.
B bak abi benden.
Küçük
Aa küçük büyük ver.
Ay.
Gel be.
Zula kazandı.
Direkt S gitti lan bu.
Helal.
Bomba bölgelerini koru.
Hadi altı üç yapalım.
Hadi.
Karşıda bunlardan bunlar bizi açık diye sokan sokmayacaklar ya.
Biz geçeriz.
Attım arkamı bombası.
Aga gri gri.
Tıksa.
Mami ne yapıyorsun orada sen? Yardım edin gri.
Şeyler sarı kutu tarafı. Sarı kutu, sarı kutu. Sarı kutu arkası.
Angel vur onu.
Abi
Yapma be Emre.
Alamadım ya.
Gladio kazandı.
Şu Vonzi çok sağlam oynuyor öbürleri.
Tamam sessiz.
Kanka şu Bonzi.
Bomba bölgelerini koru.
Ama bu.
Ben gidiyorum.
Abi yanlışlıkla Chris aldım ya.
Emre o zaman B çamaşırı at.
B bombası atsanıza benim.
Düştü. Vonzi düştü.
At at at. Girme girme.
O da düştü. Düştü.
İyi lan Chris bir kill aldım.
Kendi base.
Zula kazandı.
La.
Devre.
Warlock biraz başkasına geldi.
Roller değişiyor.
Direkt K'a girin.
Bombayı kur ve patlat.
Abi.
Siz girin ben birinci mavi arkası bomba atacağım.
Ben artık strike attım.
Ay.
Helal.
Öldü.
Gir gir gir. Angel kur, Angel kur. Angel gir kur.
Oy!
Angel kur.
Koruyun.
Bir dakika arka tutuyorum ben.
Burada B'de bu.
Tamam.
Bomba kuruldu.
Tamam pus pus Angel gösterme. Pus pus pus. Al onu be Angel. Mustafa yardım ediyoruz aslan.
Yedi bir tane.
Helal be.
Helal be.
Zula kazandı.
Bombayı kur ve patlat.
Aa ben kill alamıyorum ya.
iki sıfır iki atsın biri. Bir de tamir atsın.
Emre iki sıfır iki at.
Bir de tamir atsın.
Tamam ben iki iki atıyorum.
Tamam ben birinci mavi arkası attım.
Bir daha
Ben atayım.
Plant daha plant daha plant.
Site var, site var. A site.
Aa geldi arkaladı.
Gri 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 gri. Kısada kısada küçük mer küçük mer tarafı. Kur kur.
Gösterme.
Bir.
Bomba kuruldu.
Geç tamir tamam.
Burada durma durma.
Hiç hasar yeme.
Bir dakika. Oğlum bu Gio mu lan, nasıl koşuyor?
Bekle. Aldı, salmış olabilir. Saldı.
Sen gösterme.
Geldi. Yapma ya, çıkma ya.
Ya H S yedim be.
Niye çıkıyor ki? Ne sorun var?
Keşke daha geriye, biraz daha geri gitseydin.
Taraya
Bomba imha edildi. Gladio kazandı.
İlla H S yemek istiyorum.
Ben kendi yerimde duracaktım.
Bombayı kur ve patlat.
Gir abi A'ya gir.
Amir iki. Amir iki.
Kırmızı
İki tamir. Kurma mı?
Kur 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 enke kur enke.
Arka bende.
Kurmasa kur. Kuruyorum ben.
Kurma mı?
Sal kuruyorum sal.
Kur. Pusun beyler, pusun alalım bak zaten.
Arka bende, arka bende.
Bomba kuruldu.
Mavi var.
Tamir bende. Oğlum şu küçük mü? Altta biri var. Abi de.
Birinci mavi.
Gösterme gösterme gösterme, Mustafa düşürdü bana. Arkadaşlar K S serisini de beğenirseniz ilk ondaki klanlarla da K S atacağız. A sancak olur, siyah sancak olur, tekel olur.
Zula kazandı.
Bombayı kur ve patlat.
Ben kırmızı bomba açacağım.
Bir
Ya aşağı
Birinci
iki tamir iki.
düştüm.
mavi attım.
Kırmızı yedi.
Kırmızı attım.
Alt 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 alt.
Sen iki.
A site düştü. Bir tane daha A site var.
Bir kişi daha var.
Canım yirmi. Helal. Gel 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 gel.
Kurma mı?
Kor sen kor, ben taarruzum koruyacağım.
Tövbe ya.
Yok yok. Hayır yok.
Bomba kuruldu.
Tamam pus Emre, pus Emre.
Emre gösterme sakın.
İki kişi.
A kapı, A kapı.
Gel
Helal.
Zula kazandı.
be.
Şu en iyi bak bu boss Monzi'yi düşürdüğümüz zaman işimiz biraz daha kolaylaşıyor.
Bombayı kur ve patlat.
O yetişemedi bu rounda. Aa yetişti.
Hayır. Adam değiştirdiler.
Aynen.
Bir dahaki el bunu atak beşe beş. Timur da var.
Yok. Biz bir kişiyle bir defa alırız.
Gel gel gel.
Geldi geldi açıldı.
Ya aferin ya. Sen helal. A girin, A site girin. Tamam gir A site'a.
Arka tutuyorum, arka tutuyorum.
Gel Ence kor.
Arka tutuyorum.
Ence kor. Ence kor.
Angel kur.
Aa, otuz, yirmi can, yirmi can, yirmi can bak, yirmi can.
Nerede?
yirmi can. Tamir yirmi can. Tara. Orada sağda sağda.
Sağda Angel. Helal.
Helal. Kur Angel, Angel kur.
Tamam. Kur.
Angel.
Emre'yi açık kur. Heh helal.
Emre, Emre sağına bak. Tamir kaç,
Bomba
Kal burada Emre
tamir kaç.
kuruldu.
gösterme. Sada. Gir tamire Angel gir.
Tamir kaç, tamir kaç. Tamir bak, tamir bak.
Emre bekle.
Tamam, sessiz sessiz.
Emre alacak onu.
Sağında Emre. Çık vur çık vur.
Yok yok gösterme, bırak gelecek o, geçecek önümden.
Seni biliyor herhalde.
Bana sıktı, bana sıktı biliyor.
Emre arkaya geç, arkaya geç.
Çık vur çık vur.
Helal.
Helal.
Zula kazandı.
Gel be.
Arkadaşlar birinin ki üç ve dört attığında miyiniz?
Bombayı kur ve patlat.
Yeniliyorlar diye adam değiştirdiler.
Bu maç bizde ya rahat. Maç bizde. Sadece sessiz smoke.
Aa B geldi.
Sarı sarı.
B geldi, B geldi. Bizim de mavi, bizim de mavi. Bizim, bizim de mavi.
Bloklamayın. A kapı.
İki kişi.
Amer Amer.
Hatay.
At at plat bomba.
Büyük mere yakın.
Yok kanka harcadım.
Raşla raşla pusmanın bir alemi yok.
Büyük merdiven. Çık vur çık vur.
Çek orası.
Gri gri.
Abi ya.
Ben.
Gladio kazandı.
Kapı arkası hasar yemeseydim.
Şu J, şu J M V oynuyor ya.
Güzel oynuyor. Ha.
B'ye girelim mi?
Bombayı kur ve patlat.
Pusun pusun adam düşürerek girelim.
Bence de ya bombaya şu birinci mavi tarafında bir de
Tamam.
Sağ
Tamir atsın biriniz
side tarafında
bloklama bloklama.
biriniz de
Mavi bende, bloklama beni. Blok atma blok atma bak.
sessiz.
Blok blok blok.
Oo. on tane bomba geldi sekiz. Amir gördüm. Sarı var.
sarı otuz can.
Sarı kutuda.
otuz can.
Ha otuz can.
otuz sekizdi.
Mustafa'nın canı üç.
İkinci mavi var.
O Mustafa gitsin abi gitsin kesin. Biri alt, biri alt, biri alt.
Bomba kuruldu.
Mami alt bakma sen, Mustafa alt bakıyor.
Ahmet büyük mer, büyük büyük mer. İşte.
Helal be, helal lan sana,
Zula
Helal.
helal lan.
kazandı.
Helal be.
Eyvallah.
Gel.
Maçı kazandın.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın ve bay bay.